Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve resuluh. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'du fe ya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnnallâhe ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinûn. E'ûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Lirricâli nasîbun mimmâ terekel vâlidâni vel akrabûne ve linnисâi ve nasîbun mimmâ terekel vâlidâni vel akrabûn mimmâ qalle minhu ev kesura nasiben mefruḍâ. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resûlullâhi sallallahu aleyhi ve sellem أقسم المال بين أهل الفرائض على كتاب الله. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem Müslümanlar, Yüce dinimiz İslam'ın bizlere yerine getirmesini istediği sorumluluklardan birisi de mirası Allah ve Resulü'nün emrettiği şekilde paylaştırmaktır. Miras, vefat eden bir insanın geriye bırakmış olduğu mal, mülk ve servetin belirli ölçüler içerisinde varisler arasında pay edilmesidir. Kur'an-ı Kerim'de mirasla ilgili hükümler en ince detayına kadar açıklanmış, hududullah yani Allah'ın koymuş olduğu sınırlar olarak ifade edilmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de miras malını hisse sahipleri arasında Allah'ın kitabına göre taksim edin buyurarak mirasta hiçbir varisin hak ettiği paydan mahrum bırakılmamasını istemiştir. Aziz müminler, yüce dinimiz İslam her işimizde olduğu gibi miras taksiminde de adaleti titizlikle uygulamamızı, miras paylaşımında kadın erkek, büyük küçük demeden her hak sahibine hakkı vermemizi emretmiştir. Nitekim Nisa suresi yedinci ayette Yüce Rabbimiz mealen şöyle buyurmakta: Anne babanın ve yakınların miras olarak bıraktıklarından erkeklere pay vardır.
Yine anne babanın ve akrabanın miras olarak bıraktıklarından kadınlara da pay vardır. Allah miras malının azından da çoğundan da bunları farz kılınmış birer hisse olarak belirlemiştir. Bununla birlikte dinimiz miras taksiminde kadınları asla mağdur etmemiş, anne ve babasından, eşinden ve çocuklarından, hatta yeri geldiğinde torunlarından bile onlara yüce dinimiz pay, pay ayırmıştır. Ayrıca varislerin karşılıklı rızaya dayanarak mirası kendi aralarında diledikleri şekilde de taksim etmelerini de yine yüce dinimiz meşru görmüştür. Kıymetli Müslümanlar, günümüzde aile içi sorunların artmasına, kardeşler ve akrabalar arasında dargınlıkların girmesine, kavgaların ortaya çıkmasına sebebiyet veren olumsuzlukların başında miras paylaşımında yapılan haksızlıklar gelmektedir. Oysa ki miras paylaşımında İslam'ın koymuş olduğu ölçülere riayet etmemek büyük bir günah ve ağır bir vebaldir. Kız çocuklarına haklarını tam vermemek, evlendikleri için onları mirastan mahrum bırakmak, hiçbir varisin istemediği değersiz mülk ve arazileri onlara layık görmek apaçık bir zulümdür. Ayette buyurulmuş olduğu üzere yetimlerin mirasla ilgili haklarını gasp etmek ateş, ateşten bir parçayla karnını doyurmaktır. Bir kimse adaletten ayrılmamak şartıyla çocukları arasında malını paylaştırabilir. Mirasın tamamını veya bir kısmını çocuklarından birine hibe ederek diğerlerinin haklarını çiğnemek ise adaletten sapmaktır. Nitekim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İttakullah, Allah'tan korkun ve evlatlarınız arasında adaletli olun buyurmuşlardır. Değerli müminler, Allah'ın koymuş olduğu bütün kurallar gibi miras taksiminde yer alan ölçüler de insan fıtratına en uygun olan hükümlerdir. Günümüzdeki bütün olumsuzlukları ve miras paylaşımında yaşanan sıkıntıları ortadan kaldırmanın yegane yolu İslam'ın göstermiş olduğu adalet ilkesine hakkıyla riayet etmekten geçmektedir. Aziz Müslümanlar, Kur'an-ı Kerim'de miras taksiminde haksızlık yapanların acı sonu şöyle haber verilmekte. Kim Allah'a ve peygamberine isyan eder ve onun koymuş olduğu sınırları, hudutları aşar ise Allah onu ebedi kalacağı cehennem ateşine atar. Onun için elim verici bir azap vardır buyurmuştur.
O halde geçici dünya menfaatlerine aldanarak ve hırslarımıza kapılarak Yüce Rabbimizin miras ile ilgili belirlediği sınırları asla ihmal etmeyelim. Her hak sahibine hakkını verelim. Kul hakkı yemeyelim. Miras paylaşımında merhamet ve hakkaniyeti, insaf ve adaleti gözetelim. Unutmayalım ki mirasta Rabbimizin taksimine razı olmayan ve hakkından fazlasına göz dikenlerin sonu dünyada hüsran, ahirette ise elim verici bir azaptır. Hutbemi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu uyarısı ile bitiriyorum. Hiç kimse hakkı olmayan bir karış toprağı bile almasın. Şayet alır ise kıyamet gününde Allah yedi kat yeri onun boynuna geçirir buyurmuştur sallallahu aleyhi ve sellem. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. E'ûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslâm. Elhamdülillahi hamdel kâmilîn. Vessalâtu vesselamu alâ Rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecma'în. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrimen li safiyyih. Fekâle azze ve celle min gâilin mukhbiran ve âmirâ. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil erba'atil hulefâi seyyidina Ebi Bekrin ve Umar ve Osman ve Aliyin zevi sıdkı vel vefâ ve bagiyyetil aşretil mübeşşerah ve âli beytil Mustafa ve alel ensâri vel muhacirin ve tabi'in ila yevmil cezâ. Allahümme gfir lil mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat el ahyâi minhum vel emmat innehu semi'un qaribun mucibud da'avat birahmetike ya erhamer rahimin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. İbadallah, ittakullaha ve ati'uh.
İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği ve akrabaya bakmayı emreder. Fenalığı, azgınlığı ve çirkin işleri yasaklar. O düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor.